Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Arkadaşlar istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Atkılarda, berelerde, hırkalarda, yeleklerde, battaniyelerde, aklınıza gelebilecek bütün örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 6 ve 6'nın katları olarak atalım. Artı 2 ilmek daha ekleyelim. Arkadaşlar ben doğru modele geçeceğim. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye attım. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Bir doladım. Tekrar bir ilmek çıkardım. Yanındaki ilmekten bir ilmek çıkardım, bir doladım, tekrar bir ilmek daha çıkardım. 1 2 3 4 ilmek düzümü ördüm. Bir ilmek çıkardım, bir doladım, tekrar bir ilmek daha çıkardım. Aynı şekilde yan tarafında aynı şekilde yapıyorum. 3 ilmek birden çıkardım. 1 2 3 ilmek kenar ilmeği ördüm. Başta yaptığım gibi. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 3 ilmek tersimi ördüm. Buradaki ilmeklerimi 3'e çıkarmıştım. Bunları örmeden alıyorum. Diğer 3 ilmeğimi de örmeden aldım. İpimi atlatıyorum. 1 2 3 4 ilmek tersimi ördüm. Tekrar 3 ilmeğimi örmeden aldım. Diğer 3 ilmeğimi de örmeden alıyorum. Aynı şekilde 1 2 3 tersimi ördüm. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi burada 3 ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Bunu bu şekilde isterseniz ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek de yapabiliriz bu şekilde.
Kestim. Bir düz ördüm. Tekrar ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir düz ördüm. Üçünü birlikte yine kesiyorum. Yani tek ilmeği düşürmüş oluyorum. 1 2 tane düzümü ördüm. Tek başka bir yöntem göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Çıkarmadan daha sonra buradaki ilmeğimi çıkarıyorum. Bir düz olarak örüyorum. Aynı şekilde dışarıdan bir tane ilmeğim var. Onu alıyorum. Bir düz örüyorum. İlmeğimi çıkardım. Buradaki 3 ilmeğimi birden kesiyorum. Her iki taraflı da yapabiliriz. 1, 2 tane düzümü ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Arkasında bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş oldum. İkinci modelimi de nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Evet, şu şekilde gösterdiğimde birinci modelimiz çıkmış oldu. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Arkadaşlar bir üstünde kaydırmalı işlem yapacağız. Yani iki modelimizin arasına kuracağız. 2, 3, 4, 5, 6 tane düzümü ördüm. Bu aradaki iki ilmeğimi arttırma yapacağım. Bir doladım. Pardon, bir ördüm, bir doladım, tekrar bir tane örmüş oldum. Aynı şekilde yanına bir ördüm, bir doladım, tekrar ördüm. Geri kalan ilmeklerimi 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ters olarak ördüm. 3 ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki de 3 ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Yine 6 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 3 4 5. 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine bu ilmeklerimi şişime alıyorum. Çünkü yönlerini değiştireceğim. Bu ilmeğimi de diğer şişime aldım. Bu şekilde bir tane kesme yapıyorum sağa bakacak şekilde. Bir düz ördüm. Tekrar arkadaki ilmeği alıyorum. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir düz ördüm. Bunu da sola bakacak şekilde kesiyorum. 1 2 3 4 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. İkinci modelimizde kurmuş olduk. Aynı şekilde bir üstüne çıktığımızda üçüncü modelimizde aynı işlemi tekrarlayacağız. Şu şekilde arkadaşlar arasına denk geldi yine bakın. Bir üstüne çıktığında yine alt tarafta nasıl yaptıysak üstünü de aynı şekilde yapacağız. İkili olarak kuracağız. Bir üstüne çıktığımızda yine arasında. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.